Evet arkadaşlar, bugün 2018'deki Brawl Stars oynayacağız. Bir de nasıl yüklendiğini göstereceğim. İlk önce hatta şunu buraya alalım. Retro Brawl diye bir uygulama. Gerçek Brawl Stars burada. Girdiğimizde ben tabi bunda birazcık kastım ama yeni yüklediğim için sadece Nitam var. Ve arkadaşlar, Spike'ın elinde bu var, yani o kadar eski. Oyunda iki tane gizemli var. Birisi Mortis, birisi Tara. Oyunda 3 tane destansı var. Daha kromatikler bile yok. Ama kromatikler şu anda da yok. Neyse, burada böyle böyle şeyler var. Şimdi shop'ta bir tane Frey vardır, onu açtım. Bir de burada böyle kutular var arkadaşlar. Kupa yolu. Böyle. Şimdi bu oyunu ilk önce bir karakterlerini göstereyim. Ondan sonra nasıl yükleneceğine geçelim. Shelly'cik. Shelly'nin kostümü. Shelly'nin kostümü. Nita. Nita'nın kostümü. Colt. Colt'un kostümü. Bull. Bull'un kostümü. Jessie. Jessie'nin kostümü. Jessie'nin kostümü. Brock. Brock'un kostümü. Dynamike. Bo. Dur, yanlış. El Primo. El Primo kostüm. El Primo kostüm. Barley. Barley kostüm. Poco. Shelly diyorum ya, Poco. Ricochet. Ricochet kostüm. Darryl. Penny. Piper. Pam. Frank. Dur, Pam'in kostümü var mı? Yok. Frank. Frank kostüm. Mortis. Mortis kostüm. Tara. Spike. Spike kostüm. Crow. Crow kostüm. Crow kostüm. Ve şimdi nasıl yükleneceğine geçelim. Arkadaşlar, Google'a giriyorsunuz.
Bir dakika arkadaşlar. Bir dakikanızı isteyeceğim. Şimdi Google'a giriyorsunuz arkadaşlar. Buraya Retro Brawl yazacaksınız. Yanlış yaptım. Bir dakika arkadaşlar. Buraya Retro Brawl yazacaksınız. Retro Brawl. Bunu hemen durdurup bir ay pardon. Red. Evet arkadaşlar, Retro Brawl yazdıktan sonra buradan Magic Brawl. Magic Brawl'a giriyorsunuz. Bunu silin. Bunu aklınızdan silin. Şurada Retro Brawl var. Burada tablet ve telefonda da yüklenir var. Siz iOS kullanıyorsunuz alttakine, Android kullanıyorsunuz üsttekine. Ben Android kullandığım için üsttekine bastım. İndirme listesine eklenecek. Oradan indireceksiniz. Ondan sonra girdiğinizde birazcık bekletecek yüklenmesi ama böyle girecek. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.